Evet arkadaşlar, ben Arda'ya sürpriz yaptım. <clears throat> Ondan sonra o çok şeyi çok seviyor. Böyle ee, piyano işte org gibi şeyleri çok seviyor. Ondan sonra ben de gittim aldım. Şimdi Ayaz uyuyorken ona sürpriz yapacağım. İnşallah beğendiği gibi güzel çıkmıştır. Hadi bakalım. Evet. Arda, ne yapıyorsun? Arda, ne yapıyordun anne?
Tablet izliyordum. Tablet izliyordum.
He, şu karşıya geçer misin? Orada güneş vuruyor. Şuraya şuraya koltuğa. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Aslında babanın sürpriziydi ama bugün baba <laughs> olmadığı için ee, ben gittim aldım. Ama sürpriz babanın sürprizi. Ee, sence ne olabilir? Tahmin et bakalım. Senin çok sevdiğin bir şey ama.
Müzikli mi?
Yaklaştın.
Pi piyano.
<laughs> Ya Arda, görmüyorsun değil mi arkamdan? Görüyor musun?
Az önce gördüm.
Gördüğün için mi söyledin yoksa tahmin ettiğin için mi?
Az önce piyanoyu gördüm arkamda.
Ya gördüğün için mi söyledin yoksa tahmin mi ettin diyorum. Yani gördün mü?
Pi piyanoyu gördüm.
He, ben de çünkü arkadaşlar arkada, evet siz beni görmüyorsunuz çünkü ben de göstermiyorum. Arkamda saklıyorum. E, görmüş ben sandım ki şey.
Pi ne?
Ama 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 bunu bir şartla veririm sana annem.
Ne?
Ayaz'ı da. Şu an Ayaz uyuduğu için biz beraber açacağız. Ama Ayaz da istediği zaman kardeşinle paylaşacaksın.
Tamam.
Hadi otur bakalım.
Ver.
Evet, piyano Arda'nın piyanosu.
Çok istediğim şey.
Evet. Arda nasıl? Bak bakayım bana. Memnun musun? Bana bir bak. Bana bir bak bana.
Teşekkür ederim anne.
Bana bir bak bana.
Teşekkür ederim.
Bir bak bir bak. Bana bir bakar mısın?
Bakamıyorum.
Evet, ne çıktı böyle bir fişimiz. Muhtemelen elektrikli. O ne anneciğim? Aa, mikrofonu ne kadar küçük.
Mikrofon.
Bizim daha önce aldığımızın mikrofonu çok büyüktü değil mi Arda? Ben şöyle oturayım sana, oradan çok ışık vuruyor. Daha önce aldığımızın, şu karşıya oturur musun aşkım, seni göremiyorum.
Tamam.
Heh, daha önce aldığımızın mikrofonu çok büyüktü. Uuu. Ve çıkar bizim orkumuz.
İçin bir tane daha bir şey var mı?
Bu ne, ork muymuş, piyano mu? Piyano değil ya. Yani aynen orkmuş Arda.
Bir şey var mı?
Bir dakika, şurada yazı, yazması lazım ama neyse. Şimdi <clears throat>
Bakalım.
aa, çok güzel Arda ama bayağı büyükmüş. Ama burada onun bir tane şeyi gözüküyor. O niye yok? Ha, arkasında.
Neyi?
Bak şurada bir tane e, fotoğraflar da vardı da burada yok. Böyle bir tane müzik şeyi gözüküyor. Böyle işte e, kağıt falan koymak için. Şimdi onu yapacağız. Evet.
Neden
<laughs> Evet, piyanomuzu kurduk. Çok ses yapıyor Arda. Onu bırak. Hoparlörü bırak. Şimdi mikrofonu bırak. Evet, sonunda Arda Orkun'a kavuştu. Çok sesi var.
Bundan çıkıyor.
Hayır hayır, o bunun şey sesi bu. Olsun, sen şey yap. Sonra biz bunu kısarız. <laughs> Çok mutlu çocuklar. Arda'ya bugün sürpriz yaptım. Çünkü Arda Orku'yu çok seviyor. Daha doğrusu piyanoya çok meyilli. Vermek istiyorduk ama pandemiden dolayı kurslar hiç yoktu. Biz de ne yapalım ne yapalım eve. Biz bir ara aldık. Ama Arda'nın şansına e, kargoda gelirken e, birkaç e, kırıkları olmuştu. Geri gönderdik. Sonra tekrar bize yapılmamış bir şekilde gelince biz de alamadık malum. Ama Arda'nın içinde kalmıştı ve biz bugün ben tabii e, hemen gittim aldım ve Arda çok mutlu.
Bu açıp kapatıyor.
Arda bununla daha çok oynar. <laughs> Arda bunun başından hayatta kalkmaz bir süre artık. Ama tabii ne kadar Arda'ya Ayaz'a dayanacak onu da tabii bilmiyoruz. Ayaz halleder gibimize geliyor ama bakalım. Arda bir tane şarkı söyle bari. Murat Gil'in damındanı söyle. Hadi bakalım. Mikrofonu ağzına tut. Böyle bayağı dudağına tut ki şey olsun. Hadi bakalım Murat Gil'in damındanı söyle de bir dinleyelim.
Murat Gil'in dalından atlayamadım.
Adım Murat Gil'in damından atlayamadım.
Murat Gil'in dalından atlayamadım.
Liralar
Yağlarım döküldü toplayamadım.
adım liralarım döküldü toplayamadım.
Yağlarım döküldü toplayamadım.
Aferin sana, alkış.
Kaydetme yeri nerede? Kaydedeceğim bu, ben bunu.
Aa, bu arada sesin de çok güzelmiş anneciğim. Müzik eşliğinde söyle. <laughs>
Kaydediyor şu an.
Senin bir tane rap şarkın vardı ya, kendin yazmıştın. Onu söyle. Yani kafandan yazmıştın.
Tamam.
Arda Ayaz Kardeşler bilmem ne falan diyordun ya. <laughs> Ama ona uygun da bir müzik aç. Hani Ye.
Ayaz Arda kardeşler, gizli gizli işler. Sakallı komşu gizli gizli işler. Sakallı komşunun evine girdik.
Dans ederek söyle bari. Kalk.
O kadar da yapamam.
Ha, tamam. Evet çocuklar, Arda size.
Arda Ayaz kardeşler. Arda Ayaz kardeşler gizli gizli işler. Sakallı komşu gizli gizli işler. Evini yedik bizi gördü Kazım Usta. Kaç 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 Kazım Usta biz geldi.
<laughs>
Kaç kaç dolabın arkasına saklandık. Gene de bizi buldu. Yatağın arkasına saklandık. Gene de bizi buldu. Gizli gizli işler.
Ay annem, çok mutlusun.
Anahtarlar, kilitli kapılar, bodrumlar.
Sesin çok güzel Arda. Şimdi mikrofonu kapat, kardeşin kalkmasın. Sesini de kısalım, sen yavaş yavaş kendine çalmayı öğren, tamam mı anneciğim?
Şunu çıkartayım mı?
Yo, dursun. Evet arkadaşlar, biz...
Bunu basabilir miyim?
Efendim?
Şöyle basabilir miyim?
Basabilirsin, istediğini yapabilirsin. Biz Arda'ya orka aldık. Çok mutlu oldu. Sürpriz yaptık. Ee, babamız yoktu. Bizi kendimiz ben vermek zorunda kaldım. Ee, kanalımıza abone olmayı, bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Yeah.